Merhaba arkadaşlar. Bugün Sniper Ghost Warrior adlı oyunumuzun Türkçe yaması nasıl yapılacağını anlatacağım size. Oyunların orijinalde Türkçe olmayan ya da oyunları Türkçe olarak oynayıp daha iyi anlamak isteyen, İngilizce oynamak istemeyen arkadaşlar benim gibi internette bunun nasıl yapılacağını araştırıyor. Türkçe yamalar buluyor. Bazen kurabiliyor, bazen kuramıyor. Ben de böyle ufak bir rehber niteliğinde olsun diye kendim oynadığım, oynamayı planladığım oyunları Türkçe yama nasıl kurulur rehber videoları hazırlamaya karar verdim. Sniper Ghost Warrior ile başladım istedim. Çünkü daha yeni bitirdim onu. Eski bir oyun olmasına rağmen haliyle Steam kütüphanemizde birçok oyun bulunuyor birçok insanın. Hepsini oynamaya zamanı olmuyor. Bazılarını çok geç oynadığımız oluyor. Bu da öyle bir oyun oldu benim için. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim isterseniz. Google'ı açıyoruz. Klasik. Google'a Sniper Ghost Warrior hangi oyunsa artık Türkçe yama yazıyoruz. Çıkan ilk linkten giriyorum. Beni buraya atıyor. Direkt türkçeyama.com sitesine. İndir diyorum. Normalde burada bir reklam gösterebiliyor. O reklam bekliyorsunuz 5 saniye. Onu geçtikten sonra, yani linke tıkladıktan sonra buraya atıyor sizi. Burada indirmesini yapıyor. Otomatikman yapmazsa siz tıklayıp elle indirebilirsiniz. Şu an indirdi. Klasörde göster diyorum. Oyun exe, dosyası exe olarak indi. Tıklıyoruz. Oyunun kurulu olduğu yeri göster diyor. İşte Steam Library, Steam Apps Common içerisinde oyunların hepsinin kurulduğu yer burası zaten. Sniper Ghost Warrior Game klasörü içinde kurulmasını istiyor. Genellikle C'yi gösterir. Oyunları C'ye kuranlar oluyor. Ben D'de kuruyorum. Daha büyük bir hard diskim olduğu için. Siz burada elle seçebilirsiniz. Ben de işte D, Steam Library, Steam Apps, Common, Sniper Ghost Warrior ve Game klasörü için adresini gösterdim. Yükle diyorum. Bu uyarı size çıkmayabilir. Ben daha önce kurduğum için bana bu uyarıyı veriyor. Tümünü evet diyorum. Ve böylece yamamız kuruldu. Şimdi kontrol edelim bakalım yamamız olmuş mu? Evet arkadaşlar, oyunumuzun yamasını kurduk. Gördüğünüz gibi ana menü Türkçe oldu. Görüldüğü üzere. İlk işimiz ayarlardan ses, altyazının açık olup olmadığına kararlaştırıyoruz. Açık hale getirip evet deyip kaydediyoruz. Sonra geri gelip hikaye modundan devam ediyoruz. Oyunda düşmanımız yine Güney Amerikalı bir general, diktatör bir general.
General Vasquez is attending a meeting today in an old refinery facility on the Isle Trineo coast.
Onu indirmeye çalışıyoruz.
Agent Mike Rodriguez is on an undercover mission and will also be on site.
Buralar Türkçe gördüğünüz gibi altyazıları falan geçiyorum. Oyun içi menümüz bu şekilde. Bu videoları geçebiliyorsunuz.
Mother 2, this is Alpha 9. We have reached the ruins.
Size göstermek için şu anda bekletiyorum.
Can't see any enemy personnel from here.
Çünkü bakın altyazılar burada oturmuş gözüküyor.
Proceeding to the sniping spot.
Ben oyunu daha önce oynadım zaten.
Roger that. Proceed.
O yüzden hani sorun yaşamadım.
Be advised that scans show hostiles patrolling your area.
Siz de bu şekilde bu kısımları atlayabilirsiniz. Oyunun altyazıyla ilgili kısmında bir sorun yok ama altyazının size anlatacağı konu bayağı bir sıkıntılı.
Alpha 9, this is Razor 6-4. Reading you loud and clear. Over.
Oyunla ilgili sıkıntılardan bahsetmeye geçersek de şöyle bir durum var.
Got a visual on heavy hostile activity on your path up ahead. We'll need to work together.
Oyun eski bir oyun.
Don't advance without the green light from me.
Size sniper deneyimini tam olarak yansıtmıyor diyebilirim.
Stay low and move with caution. Go.
Oyunda 3 tane benim gözümde eksik var. Birincisi kontroller. Mouse DPI'nizi düşürmenizi gerektirecek kadar mouse'un ayarlanması konusunda sıkıntı yaşanıyor. Çünkü hani bir atlamalar yaşanıyor çok fena şekilde ve bu ince bir noktada hani hedefi görmek istediğinizde bayağı bir sorun yaşatıyor size. İkinci olarak konu. Altyazının en çok ihtiyaç duyulan kısmı orası ama konu kısmında bayağı bir eksikleri var. Bu konuda sizi zorluyor. Konusu çok yavan. Ve üçüncü olarak grafikler. Grafikler çok göz kamaştırıyor, çok göz tırmalıyor. Şeyine göre, yılına göre belki iyi olabilir ama şu anda günümüze göre bayağı bir eski. Baktığınızda eski bir oyun olduğu için FPS ya da oyun akıcılığı konusunda pek bir şey yaşamıyorsunuz. Altyazı oturmuş durumda. Bu şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Hatta şuradan bir ufak atış yapalım, siz de görmüş olun deneyimizi.
See those guards up there? Take the one on the left.
Görüyorsunuz.
I'll take the one on the right. Fire on three.
Yaklaşıyoruz. Shift'le. Oyunda Bullet Time var. Bullet Time yalnız şey gibi değil. Sniper Elite serisi gibi değil.
Nice kill. Proceed.
Benim gözümde Sniper Elite serisi Sniper oyunlar arasında her zaman bir numarada şu an için değişmedi. Hatta bu oyundan daha önce çıkan Sniper Elite Art of Victory oyunu bu oyundan çok çok daha kaliteli bir sniper deneyimi yaşatıyor size. Onu da önerebilirim. Eğer oynamak, canınız sniper oynamak istedi, öyle bir oyun oynamak istedi. Tamam, bu oyunu da oynayabilirsiniz ama yani 4-5 saatlik biten, 4-5 saatte biten bir konusu mevcut. Vereceğiniz para indirim zamanlarında alacağınız bir oyun için ideal. Yoksa hani normal ücretiyle alınacak bir oyun olduğunu düşünmüyorum. İndirim zamanlarında Steam'den alıp Türkçe yamasını da kurup oynayabileceğiniz güzel bir oyun diyebilirim. Ortalama da diyebiliriz abi. Güzelden ziyade ortalama diyebiliriz. Onun dışında çok eksiği yok. Burada gösteremediğim, kayıt esnasında gösteremediğim bir sorun var. Aslında sorun demeyelim. Dikkatini çekebilir ama oyunu oynamanızı engelleyecek bir durum değildir. Oyunun başlangıcında intro kısmı ters olarak başlıyor. Video ters olarak başlıyor. Hatta logolar falan da ters geliyor, öyle baş aşağı. Oyunun ana menüsü de baş aşağı gözüküyor ama yazılar falan düzgün. Arka plan resmi için bahsediyorum. O kısımları kayda alamadım. Size gösteremedim ama oralarla ilgili sıkıntı yapmanıza gerek yok. Direkt oyunun Türkçe yamasını kurun. Ki Türkçe yamasını kurmasanız da bu şekilde geliyor. Garip bir sorun. Oyunun bu sorununu araştırdığımda oyunun intro videolarını silerseniz düzeldiği konusunda şeyler söylenmiş ama hani gerek yok. Zaten oralara geçiyorsunuz. Oyuna girdiğinizde bir sorun yok. Oyun ana menüsünde yazılarla ilgili bir sorun yok. Zaten gördünüz. O yüzden oraya çok takılmayın. Oyun Türkçe menüsünü, Türkçe patch'ini kurduktan sonra menüsünü ve oyun içeriği her şeyi düzgün çalışmakta. Bir sorun yaşatmamakta. Umarım size bu videoyla yardımcı olabilmişimdir. İyi oyunlar diliyorum.